Rabbimiz Allah, dinimiz İslam. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kıblemiz Kabe. Adem'in neslindeniz, bütün insanlarla kardeşiz. Kalu beladan beri Müslümanız. Her sözü duyan, en güzeline uyanlardanız. İçini hak için, dışını halk için süsleyenlerdeniz. Kitabımız, sözlerin en güzeli, kalbimizin kandili, aklımızın delili, gönlümüzün baharı, gözümüzün nuru, kulağımızın nağmesi, dilimizin zikri olan Kur'an-ı Kerim'dir. Ufkumuzu yedi kat semanın üstüne çıkaran, ötelerin ötesinden haber getiren, bizlere edebi ve edebiyatı öğreten Kur'an. İmanla inkarı, hayırla şerri, hak ile batılı, iyi ile kötüyü ayırt eden, kitapların anası Kur'an. Bize öğütler veren, öğüdünü tutanların şanını yücelten, arkadan gelenlere doğru bir ün bırakan dilimizin zikri Kur'an. Ana sütü gibi okuyanın yaşına, kültürüne, anlayışına uygun gıdalar veren, her türlü derdine derman olan Kur'an. Ve her çağın kitabı olan Kur'an, bizim kitabımız, sizin kitabınız ve bütün insanlığın kitabıdır. Özetle, Hakk'ın halka hitabı olan Kur'an. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Muhterem seyirciler, Bakara suresinin 222. ayet-i kerimesiyle tefsir dersimizi devam ettiriyoruz. Kur'an-ı Kerim'imiz bize bu dünyada karşılaşacağımız, ilişki kuracağımız, yiyeceğimiz, içeceğimiz, giyeceğimiz, duyacağımız her şeyle ilgili yön gösteren, yol gösteren kitabımız, yani kılavuz kitabımızdır. Rehberimizdir. Neyi nasıl yapacağımızı öğretir. Biz hayatımız boyunca aşkımızı, sevgimizi, saygımızı birlikte paylaştığımız, ekmeğimizi bölüp yediğimiz, iki ten bir can olduğumuz eşlerimizle ilgili de ayet-i kerimelerini indirmiş Rabbimiz. Çünkü bir insanın ömrü en fazla yar dediği, candan öte bildiği eşiyle geçmektedir. Canını ona teslim ediyor eşler. Eşler kelimesini kullanıyorum. Dinleyenlerimiz kadınsa beyini düşünsün, beylerse eşini yani hanımını düşünsünler. Eşler canını eşinden başka kimseye teslim etmiyor. Yatıyoruz, uyuyakalıyoruz. Onunla uyuyoruz. Onun dışında kimseye soyunamadığımız eşlerimizdir onlar bizim. Yani mahrem kelimesi çok güzel, yerli yerinde bir kelimedir. Mahremimizi mahremimize açabiliyoruz. Sırrımızı onların sırrıyla birleştiriyor ve sırlar dünyasına gömüveriyoruz. Hayatta 50 yıl, 60 yıl beraber olduğumuz birçok arkadaşımız vardır ama onlar akşam olunca, uyku gelince odalarını ve evlerini bizden ayırırlar. Ama eşlerimiz bizimle beraber sabah kahvaltısında, öğle yemeğinde, akşam yemeğinde ve yatağımızda da beraberdirler. Bunların hukuku Rabbim tarafından hiç belirtilmez mi? Belirtilir. Rabbim diyor ki, Ve yes'elûneke anil mehîd. Kul huve ezen. Fa'tezilun nisâe fil mahîd ve lâ takrabuhunne hattâ yadhurne. Fe izâ tedahherne fe'tûhunne min haythu emarakumullah. İnnallâhe yuhibbut tevvâbîn ve yuhibbul mütedahhirin. Sana kadınların aybaşı halinden sorarlar. Yes'elûnek diye başlayan birçok ayet-i kerime vardır. Sevgili Peygamberimize iyi niyetlerle veya kötü niyetlerle sorular soruluyor. Sorular ister iyi niyetlerle sorulsun, ister kötü niyetlerle sorulsun, isterse sizinle dalga geçmek için sorulsun. Hiç önemli değil. Siz doğru cevabı verin. O alay almak isteyen, dalga geçmek isteyen bir gün sizin o ciddi ve doğru cevabınızdan etkilenir. Sizi sıkıştırmak ve zor durumda bırakmak isteyen kişi verdiğiniz ciddi ve doğru cevapla kendine gelebilir. Onun için Allah Celle Celaluhu bu tür sorulara cevap vermesi için doğru bilgiyi sevgili peygamberine indirmiş. Tefsirlerde şöyle ifade edilir. Medine Yahudileri hanımları aybaşı halinde iken veya bugünkü batı diliyle regil halinde iken yanlarına yaklaşmadıkları gibi sofralarına oturtmazlar, aynı odada bulunmazlarmış. Sevgili Peygamberimizi zor durumda bırakmak için bu soruyu sormuşlar, bakalım sen ne diyorsun diye. Allah Celle Celaluhu diyor ki o bir ezadır. Yani kadınlar için bir zor dönemdir. Yani normal akışı, hayat akışı devam ederken birden bir kan görüyor, vücutta bir değişim meydana geliyor. Siz diyor Müslümanlara, eşleriniz aybaşı halinde iken onlarla cinsel ilişkide bulunmayınız.
Yemek yiyebilirsiniz. Yatakta beraber olabilirsiniz. Beraber oturup sohbetler yaparsınız. Gezilere gidersiniz. Ancak aybaşı halindeyken cinsel temasta bulunmayınız. Temizlendikleri takdirde, yani aybaşı hali bittiği andan itibaren cinsel temas için onlarla beraber bulunabilirsiniz. Açık açık kelimelerle ifade ediyor Kur'an-ı Kerim'imiz. Temizlendikten sonra onlarla cinsi temasta bulunabilirsiniz. Ama bir uyarı da yapıyor tabii ki. Allah'ın size emrettiği yerden onlarla cinsi temasta bulununuz diyor Allah Celle Celaluhu. Arkasından da Allah çok tevbe edenleri sever, temizlenenleri de sever diyor. Şimdi açık ifade etmiyor, işaret ediyor yalnız. Mekke'de ve Medine'de ve dünyanın çeşitli yerlerinde eşlerine kadınlık organıyla değil de başka yerden gelen insanların da olduğunu zaten Rabbim biliyor. Halk da biliyor. Allah Celle Celaluhu o düzenlemeyi de bu ayet-i kerime ile yapıyor. Allah'ın size emrettiği yerden onlara gidiniz diyor Allah Celle Celaluhu. Yani kadınlık organıyla cinsel temasta bulununuz, başka yollara gitmeyiniz diyor Rabbimiz bu ayeti kerimesinde. Ve devam ediyor yalnız. Bu açıklamaya devam ediyor. Nisâüküm harsun leküm. Fe'tû harsekum ennâ şi'tüm. Ve gaddimû li enfusikum vettegullah ve alemû ennekum mülâkûhu ve beşşiril müminin. Kadınlarınız sizin ekeneğiniz, tarlanızdır.
Şimdi burada birileri bu kelimeyi kadınları aşağılıyorsunuz anlamında almasın. Art niyetlerle Allah'ın kelamı da dinlenilmez. Hiçbir insanın konuşması art niyetlerle dinlenmez. Siz çok iyi niyetlerle bunun sözünden ben bir şeyler anlayayım diye dinleyiniz. Onun zararlı olanlarını almayınız, faydalı olanlarını alınız. Hani Rabbim müminleri tarif ederken اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ. Müminler her sözü duyarlar, dinlerler, en güzeline uyarlar diyor Allah Celle Celaluhu. Rum suresinde veya Ra'd suresinde yanılmış olabilirim. Rabbimiz diyor ki: Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeten. Allah sizden eşlerinizi yarattı. Onlarda huzura eresiniz, sükun bulasınız ve aranıza sevgiyi ve merhameti bıraktı diyor Allah Celle Celaluhu. Yani sevgilerimiz Rabbimizden, merhametimiz Rabbimizden ve huzur ve sükunumuz da yine Rabbimizden, ama Rabbim işte huzur ve sükununuz eşlerinizdedir diyor Allah Celle Celaluhu. Bazı yazarlarımız, yani İslami terimler kullanan yazarlarımız, evliliğin neslin devamı için olduğunu ifade eden bazı makaleler döşeniyorlar. Doğru değildir. Evliliğin devamı için insanlar evlenmiş olsaydı o zaman hayvanlar gibi cinsel ilişki senede bir defada olur ve ondan çocuk meydana gelir, yeni sene bir defa daha olurdu. Ama öyle değil. Hayat öyle değil. Allah Celle Celaluhu öyle yaratmamış. Onlarda huzur bulasınız, sükûna eresiniz diye yarattığını ifade ediyor.
Yüzlerinize, birbirlerinizin yüzüne bakmanız, nefes alışverişini hissetmeniz, gönlünden geçen iyi duyguları algılamanız, aynı evde bulunmanız, bizim için, sizin için, yani evliler için saadetlerin tarif edilmeyenidir. O yazılmaz. Hani gülün kokusunun görülmediği gibi eşlerin de kendi aralarında ev içinde veya gezide, dışarıda veya içeride birbirlerine karşı salgıladıkları o güzel duygular gül kokusu gibi görülmez ama hissedilir. Onun için Allah Celle Celaluhu eşlerimizi bizim sükun bulmamız ve huzura ermemiz için yaratmıştır. Onun için çevrenizdeki bekarları evlendiriniz. Ayet-i kerimedir. Ve enkihul eyyama minkum ve salihin. Dulları evlendirin diyor Allah Celle Celaluhu. Onlar da bu dünyanın tadına varsınlar, huzura ersinler. Huzur içerisinde olanların ibadetleri de güzel olur ve gerçek huzurun görüleceği cennete layık hale gelebilirler. Onun için tarihimizde değerli geçmişimiz, yani selef-i salihinimiz hep evlenme ve evlendirme tarafına yönelmişlerdir. Rabbim devam ediyor ayet-i kerimede. Kadınlarınız sizin tarlanızdır. Şimdi yukarıdaki ayet-i kerimeyi açmak için bu. Yani 22. ayet-i kerimede kadınlarınız aybaşı halinden temizlendikten sonra onlarla Allah'ın size emrettiği yerden cinsel ilişkide bulununuz demişti. Ona bir açıklamadır bu. Kadınlar sizin tarlanızdır. Tarlanıza dilediğiniz gibi gelin. Dilediğiniz yerden gelin. Hani düz bir yerde tarlası olan adam sağdan sola doğru da traktörüyle, eskiden pullukla, ondan önce kara sabanla sürümler yapardık. Soldan sağa da yapılabilir. Yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya da tarla sürülür. Ama tarla sürülür. Siz de dilediğiniz şekilde derken, cinsel ilişkilerdeki pozisyonların kişilerin hayal gücüne göre değişik olacağından, Genel bir ifade kullanılmış ayet-i kerimede. Onun için yani bazıları Kur'an-ı Kerim neden bahsediyor ya? Allah'tan, ibadetten, ahiretten. En önemlileri onlardır. Ama bu hayatta neyi nasıl yapacağımızı da o Allah Celle Celaluhu bize öğretiyor. Eşlerinizle cinsel ilişki konusunda pozisyonunuz hayal gücünüz oranında. Onu siz belirlersiniz. Ayet belirlemez. Ama serbest bırakıyor. Yalnız hedefiniz Allah'ın emrettiği yer olacak. Yanlış yerle cinsel temas kurulmayacak. Aynı yere hedef aynı olmak kaydıyla pozisyonunuzun değişikliğinin sayısını bildirmiyor Rabbim. Onu size bırakıyor. Ve bir cümle daha kullanıyor. Kendiniz için önceden iyi şeyler yapınız. İyi şeyler gönderiniz. Şimdi genelde tefsircilerimiz ahiret için hazırlık yapınız. Siz varmadan ameliniz sizin yerinizi hazırlasın. Ecel gelmeden yapacağınız en hayırlı işleri yapınız. İşinizi arkaya bırakmayınız diye tefsirler yapmışlar, doğrudur. Ama ayet-i kerimeler birçok Kur'an'ın ve hadisin ruhuna ters olmamak kaydıyla kelimelerde müsait olduğu takdirde her dönemin insanı kendince o ayetlerden bir şeyler anlar. Mesela cinsel ilişkiyi açıklarken, pozisyonların çeşidinin çok olacağını ifade ederken, eşinizle aynı yer yani cinsel organlarda sapma olmamak kaydıyla pozisyon değişikliklerini ne kadar olursa olsun yapınız dedikten sonra diyor ki kendiniz için önceden iyi şeyler yapın ve gönderin diyor Rabbim. Bunu ben sevgili Peygamberimizin Ebu Davud'un rivayet ettiği bir hadis-i şerifinden şöyle anlıyorum. Efendimiz diyor ki, eşinizle cinsel ilişkide bulunacağınızda ön hazırlık yapınız.
Affedersiniz, biraz Efendimizin hadisinde geçtiği için aynısını söyleyeceğim. Eşeklerin yaptığı gibi yapmayınız. Yani nefsi uyandığıyla, üzerine çıktığıyla işini bitirdiği bir oluyor. Böyle yapmayınız. Bir ön sevişme döneminiz olsun diyor. Ve eşinizin de keyfi gelmeden siz inmeyiniz diyor benim sevgili peygamberim aleyhissalatu vesselam. İşte peygamber böyle olur. Kendi ümmetinin yatak ilişkilerini dahi düzenler. Çünkü o bu konuda neyi nasıl yapacağımız Allah Celle Celaluhu'nun gönderdiği bir peygamberdir. Ve Allah'tan sakının diyor. Bilin ki mutlaka ona kavuşacaksınız. Bunu müminlere müjdele diyor Rabbimiz. Allah'tan sakınmak ne demek? Yasakladıklarını yapmamak, emrettiklerini yerine getirmektir. Sakınmanın anlamı bu. Toprak onun, yeryüzü onun, soluduğumuz hava onun, soluyan ciğer onun, burun onun. Yani o yarattı. Tutan el, yürüyen ayak onun, o yarattı. Düşünen beyin de onun. O verdi bize, o yarattı. Her şeyi o veriyor ve bir kısım insanlar bütün bu sahip olduklarıyla bütün bunları Yaradan'a karşı geliveriyor. Hani Şeyh Sadi Şirazi Gülistan'ında der ki, baba oğlunun eline balta vermiş bahçeyi kazması için, oğlu da gitmiş cami duvarını yıkmış diyor. Yani böyle bir oğlunuz olsa, oğlum git şu baltayla bahçeyi kaz deseniz, o da gidip cami duvarının köşesinden başlayıp orayı yıkınca camide göçse ne dersiniz? İşte insanın yaptığı, asi ve kafir olanların yaptığı bu. Her şeyimizi o veriyor.
Cinsel gücümüzü de o veriyor ve biz onun verdiğiyle ona isyan tarafına gidiveriyoruz. Tarihte Lut aleyhissalatu vesselama iman etmeyen bir topluluğun yaptığı o cinsel sapkınlık, binlerce yıl öncesinde yapılan bu sapkınlık, günümüz çağdaşlığının gereği olarak insanlığa sunuluyor. Batılı devletler çağdaşlığın ölçütü olarak bunu görüyor ve çağdaş olmak isteyen ülkelerin karınlarını doyurmadan bu tür kanunların çıkarılmasını onlara dayatı veriyor. İşte sapkınlık bu. Allah Celle Celaluhu'nun emir ve yasaklarına karşı baş kaldırma ve böylece her gün namazımızda okuduğumuz gayril mağdubi aleyhim velezzallin. Allah'ın gazabına uğramış Yahudilerle sapık Hristiyanların yolunu istemiyoruz derken biz bunları ifade ediveriyoruz. Allah'tan sakınmaya dikkat edeceğiz. Yani emirlerini yerine getirmeye, yasaklarından kaçınmaya dikkat edeceğiz. Her konuda, her konuda ama. Özellikle hani yine bir ayet-i kerimede Rabbim Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum nara. Önce kendi canlarınızı cehennemden koruyunuz, sonra ailenizi koruyunuz. Bağrınıza bastığınız eşinizi, birlikte meyve verdiğiniz eşinizi ve meyveniz gibi olan çocuklarınızı, bu dünyada koruduğunuzun 10 katı değil, 100.000 katı daha fazla cehennem hayatındaki yangınlardan korumak için özel gayret göstermemiz gerekiyor. Cehenneme karşı kalkan olan imanımıza sımsıkı sarılmamız, yatağımızdan çarşımıza kadar, köyümüzden devletin zirvesine kadar her yerde Allah Celle Celaluhu'nun kurallarının işlemesi için gereken gayret ve hassasiyeti göstermemiz gerekiyor. Rabbimiz yardımcımız olsun. Dinlediniz ve seyrettiniz. Hepinize teşekkür ederim. Bütün günleriniz hayır içinde olsun efendim.